Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan beklenen Kahire ziyaretini gerçekleştiriyor. Kahire'ye Birleşik Arap Emirlikleri'nde katıldığı bir konferansta, konuşmacı olarak katıldığı bir konferansta bulunduktan sonra ve Birleşik Arap Emirlikleri Devlet Başkanı Muhammed Bin Zayed'le el sıkışma fotoğrafları yayınlandıktan hemen sonra Kahire'ye indi Cumhurbaşkanı'nı taşıyan e, uçak ve e, orada da e, Mısır diktatörü, askeri diktatörü Abdülfettah El-Sisi tarafından törenle, yani törenle değil, tören daha sonra İttihat'ta oldu, yani şeyde, sarayda, ama havaalanında karşılandı. Şimdi bu ziyaret esasında Orta Doğu'daki demokrasi mücadelesinin nasıl küresel bir komployla ortadan kaldırıldığını ve Arap coğrafyasının nasıl diktatörlere mahkum ve sürekli kan kaybeden bir kimlikle hayatına devam etmek zorunda olduğunu ve Türkiye açısından da Orta Doğu'ya dönük iki binlerin başından itibaren çizmiş olduğu rotanın bir tür yenilgiyle sonuçlandığını göstermesi bakımından tabii ki önemli. Esasında izlediğimiz tiyatro Orta Doğu'da küresel aktörlerin ismi ne olursa olsun bu coğrafyada seçimle iş başına gelmiş ve sorumluluğunu esas olarak ve öncelikli olarak kendi halkına karşı duyan politikacıları istemediğini, tam tersine oraya buraya yerleştirilmiş kral, emir, diktatör, tek adamlar üzerinden bütün bir coğrafyanın yağmalanması ve ezilmesine dönük politikaların sürmesini talep ettiğini görüyoruz. Muhammed Mursi, Müslüman Kardeşler Hareketi'nin Kahire'de Cumhurbaşkanlığı Sarayı'na kadar taşıdığı bir karakterdi. Ve hayatta en büyük kabahati zaten seçimle iş başına gelmesiydi. iki bin on bir yılında bir sokak satıcısı Tunuslu gencin, o dönemde Zeynel Abidin isimli bir diktatörün hakim olduğu Tunus polis ve askerinin baskılarından bıkarak kendini yakmasıyla başlayan Arap Baharı diye adlandırdığımız olay sadece, sadece Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan'ın hanedanlarını değil, Amerika'sını, Avrupa'sını, Rusya'sını ve Çin'ini rahatsız etti. Esas problem, size anlattığım problem budur. Ve biz iki bin on üç yılı itibariyle özellikle Amerika, Avrupa, Atlantik İttifakı, Rusya ve Körfez zengin petrol ülkeleri üçgeninde büyük bir demokrasi katliamıyla karşılaştık. Suriye İç Savaşı'nın çıkması, Libya lideri Muammer Kaddafi'nin Sirte'de sokak ortasında batılı ajanların silahlandırdığı gruplar tarafından katledilmesinden sonra ülkenin büyük bir iç savaşa yönelmesi, Mısır'da otuz yıllık Hüsnü Mübarek rejiminin aynı Arap Baharı sürecinde iki bin on bir yılında yıkılması ve yerine Muhammed Mursi'nin gelmesi ve devamında iki bin on üç yılında İsrail, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'nın içinde olduğu bir komployla yapılan Mısır darbesi, Suriye'de yaşanılan kanlı banyoya, kan banyosuna Rusya lideri Vladimir Putin'le Çin Halk Cumhuriyeti lideri Xi'nin ortak şekilde müdahale edip oralara el koyması ve diktatöryel bir rejim olan İran'ın bu fırsatlardan yararlanarak vekil savaşçılar üzerinden radikalizmi her yöne fışkırtması. Yani çok kısa hatlarıyla anlattığımız ölçekte bir demokrasi umudunun Körfez'deki zengin Arap Emirlikleri, Batı, Rusya ve Çin dörtgeninde yok edilmesi. Gerçekten o dönemde özellikle iki bin on üçteki Muhammed Mursi'nin öldürülmesine, e, yıkılmasına yol açan binlerce kişinin meydanlarda katledildiği o darbe günlerinde ben Recep Tayyip Erdoğan'ı takdir ettim. Çünkü Recep Tayyip Erdoğan o dönemde demokrasi güçlerinin yanında yer alan ve olması gerekeni yapan bir karakterdi. Onun bu tutumu Türkiye'nin kendi iç siyasetinde sesi yüksek çıkan bazı unsurlar tarafından Müslüman kardeşlerci bir politika ve e, radikal İslam'a yol açacak, Türkiye'de laikliğin sonunu getirecek bir tercih olarak değerlendirildi. Hayır, öyle değildi. Türkiye'de laikliğin sonunu getirecek ve bu ülkeyi Amerika Birleşik Devletleri'nin idaresi altında ılımlı İslam devleti haline getirecek tek unsur FETÖ'ydü.
Plan onların burada iktidara gelmesiyle bütün sistemin tamamlanmasıydı. Ve bu demokrasi dışı güçler Türkiye-Katar ittifakından rahatsızlık duyarak iki bin on yedi yılında Donald Trump'ın da yeşil ışık yakarak Katar'ı yok etmeye kalkmaları bunun açık örneğiydi. Neydi Katar'a verdikleri ultimatomların iki maddesi? Bir tanesi El Cezire televizyonu kapatılacak. İkincisi Katar'daki Türk askeri üssü yok edilecek. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan yaşanılan on bir yıllık bir süreçten sonra yaklaşık iki yıldır özellikle kendisine karşı büyük komplolar hazırlamış olan Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Mısır hattına yanaşmaya çalışıyor. İşte bu gerçekten gerek Arap coğrafyasının devrimci kanatları, gerek Müslüman coğrafyanın müs-, e, demokrasi, e, güçleri, gerekse Türkiye'nin uluslararası kredibilitesi açısından bir zorluktur. Kelimeleri seçerek konuşmayı tercih ediyorum. Çünkü sonuç itibariyle Muhammed Mursi o Adalet Sarayı'nda yargılanırken geçirdiği kalp krizinde ölmüş, fiziken ölmüş olabilir. Allah'ın verdiği canı Allah alır. Ama Muhammed Mursi'nin ve onun temsil ettiği bütün kavramların, bütün demokrasi kavramlarını ve e, mücadele gücünün öldüğü gün bugün oldu. Çünkü sonuç itibariyle bütün coğrafya şunu gördü. Bir demokrasi hareketi boğuldu ve o boğulmaya karşı en güçlü ses çıkaran ülkenin lideri de bu boğulmanın karşısında çaresiz kaldı. Bu vahim bir sonuçtur. Ve tarih, ilerleyen tarih, yarın Arap dünyasında doğacak ikinci Arap Baharı'nın tohumlarından birincisinin Gazze katliamı olduğunu, fakat ikincisinin de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Kahire'ye ziyareti olduğunu ifade edecek. Çünkü hayatta en tehlikeli varlık Kaybedecek hiçbir şeyi kalmamış insanlardır. ERDOĞAN'IN KAHİRE ziyareti bir umudun ve bir coşkulu beklentinin sonunu işaret ediyor. Sadece bir liderliğin aşağıya inmesine değil, bir umudun geniş kitleler tarafından bir umudun sonlandığı günü işaret ediyor. Bugünden sonra Mısır'da yaşanabilecek bütün olaylara hazırlıklı olmamız gerekiyor. Hoşça kalın.